Süper ya.
Çok iyiydi ya.
Çok iyi.
Gaza basanı koltuğa yapıştırdı. Test sürüşünde kendisine hayran bıraktı.
Tabii.
Gürcan, bu normal mi?
Normal.
<laughs>
Ama sıfırdan yüz nasıl hissettiniz?
Çok güzel. Çok iyi.
Dört kişiyle bile.
Togg'un son versiyonu hem direksiyon koltuğuna oturanlardan hem de yolculardan tam not aldı.
Kökleyin şimdi. Kökleyin, kökleyin. Nasıl?
Resmen G oluşuyor ya.
E tabii. Allah. Dur dur.
iki bin on sekiz yılında sadece kağıt üstünde bir projeydi. Şimdi ise test sürüşü yapılan bir prototip aşamasında. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Togg Gemlik tesislerindeydi. Tasarımı ve teknolojik özellikleriyle şimdiden adından söz ettirmeye başlayan Togg'un direksiyonuna önce Hazine ve Maliye Bakanı geçti.
O da gelsin.
Türkiye'de, Bursa'da, Gemlik'te kendi üretimimiz olan Togg'un ilk versiyonunda genel müdürümüz ve milletvekillerimizle beraber oturuyoruz. Bu müthiş bir duygu.
Togg C E O'su Gürcan Karakaş'ın yardımcı pilotluğunda test pistinde iki tur attı.
Ralli yaparım Gürcan Bey.
Gördüğünüz gibi arabayı bırakmıyor. Aslında bir iki turda ben atacaktım ama müsaade etmiyor.
Harika. Çok iyi. Çok çok iyi. Allah hayırlısını kılsın inşallah.
Direksiyona geçme sırası Sanayi ve Teknoloji Bakanı'ndaydı. Kopilot değişmedi ancak yolcular değişti. Arkada bu kez iki öğrenci vardı. O öğrenciler Bursa Uludağ Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencileri Sena Bahadıroğlu ve Ferit Yiğit Balaban'dı. Sosyal medya üzerinden sürpriz bir davette bulunan Bakan Varank'a cevap verenler arasından seçilmişti.
Bugün çok özel misafirlerim var. Ben biraz hızlı giderim, korkmayın, tamam mı?
Doğuştan elektrikli Togg sıfırdan yüz kilometre hıza sadece dört buçuk saniyede çıktı.
Uçtuk gerçekten. İvmelenmesi çok iyi. Yer tutuşu çok iyi. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
Yani bu işi böyle başarmış olmaları, bu kadar başarılı bir otomobili üretmiş olmaları gerçekten gurur verici. Ee, böyle işaret fişeği bir projenin içinde yer almak arkadaşlarımızla birlikte gerçekten gurur verici.
Arabayı çok güzel buldum. Zaten içinde de çok keyifliydi yani arabanın içinde olmak sürüş esnasında, ama bence Sayın Bakanımız arabayı sürerken de hani bizi biraz etkiledi gibi hissediyorum ben. Ama çok güzeldi her şey.
Sayın Bakanımız arabayı gerçekten çok güzel kullandı. Oldukça konforlu ve güvenlik hissi veren bir araba, bakanımıza bile dayanabildiyse.
Bursa Valisi, Bursa Milletvekilleri de test sürüşüne katılanlar arasındaydı.
Türk milletinin bir evladı olarak e, yıllardan bu yana sürekli konuştuğumuz bir rüya idi bizim için ama şu anda o aracın direksiyonu başında bulunuyorum ben.
Heyecanla yollara çıkmasını bekliyoruz bu test sürüşünden sonra. Hani görmekten çok daha farklı yaşamak.
Öncelikle hakikaten çok heyecanlı bir durumla karşı karşıya kaldık. Başta Sayın Bakanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
E, bu gurur e, seksen dört milyon e, Türk insanımızın hepsinin gururudur.